Toplam kırk beş milyar izlenme ve iki yüz seksen milyon takipçiyle dünyanın en büyük YouTuber'ı olan Jimmy Donaldson. Yani namı değer mister Beast. mister Beast'in dünyanın en büyük YouTuber olmasının yanı sıra yardıma muhtaç fakir insanlara ve takipçilerine otuz milyon dolardan fazla para yardımı yapmasından, yirmi milyon tane ağaç dikmesinden, bin tane görme engelli ve bin tane işitme engelli kişiyi ücretsiz şekilde tedavi ettirmesinden, iki bin tane amputenin yeniden yürüyebilmesine yardımcı olmasından, ayakkabısı olmayan yirmi bin çocuğa ayakkabı yardımı yapmasından ve daha bunlar gibi farklı farklı şekilde insanlara yardım etmesinden dolayı dünyanın en iyi insanlarından birisi olduğu söyleniyor. Peki şimdi sorumuz şu. mister Beast bu kadar iyilikler yapmasına rağmen sadece iman etmedi, kelime-i şehadet getirmedi diye cehenneme mi gidecek? Veya yapmış oldukları araştırmalarla, keşiflerle insanlığa hizmet etmiş olan Edison gibi, Newton gibi, Einstein gibi insanlar insanlığa bu kadar iyilik yapmış da olsalar gene de iman etmediler, Müslüman olmadılar diye cehenneme mi gidecekler? Hatta soruyu biraz daha zorlaştıralım ve şunu da ekleyelim. Müslüman bir kişi de ne kadar kötü, ne kadar zalim bir insan olursa olsun sadece iman etti diye günahları kadar yansa da eninde sonunda ebedi şekilde cennete mi gidecek? Eğer gerçekten böyleyse bu nasıl bir adalet? Şimdi bu sorunun içerisinde birden fazla soru olduğu için biz de bu soruları üç aşamada inceleyeceğiz. İlk olarak bir kişinin sadece Müslüman değil diye cehenneme gideceğini söylememiz bir açıdan doğru fakat bir açıdan da yanlış bir cevap olmuş olur. Çünkü o kişinin fetret ehli olma ihtimali var. Ehli fetret İslam literatüründe tebliğinin ulaşmadığı veya yanlış ulaştığı kimseler için kullanılan bir terimdir. Ve bu insanlar da cennet ehlidir. Çünkü İslam'a göre bir insanın dinen sorumlu tutulabilmesi için üç şart vardır. Bu şartlardan birisi bile eksik olsa o kişi dinen mesul değildir ve cennete gider. Birinci şart kişinin akli melekelerinin yerinde olmasıdır. Yani deli birisi, mecnun birisi mesul değildir. İkinci şart olarak buluğ çağına girmiş olması lazım. E, çocuklar mesul değildir. Ve üçüncü şart olarak da kişiye İslam dininin tebliğsinin doğru bir şekilde ulaşmış olması lazımdır. Bu doğru bir şekilde ulaşmasından kasıt o kişiye İslam dini terörizm gibi, haşa Peygamber Efendimiz de terörist elebaşı gibi anlatıldıysa o kişiye yanlış anlatıldığı için sanki ona tebliğ hiç yapılmamış gibidir. İtikat imamı olan İmam-ı Eş'ari'ye göre veya mezhep imamı olan İmam-ı Şafii'ye göre, aynı zamanda İmam Gazali, Fahrettin Razi, Allame Muhammed Ebu Zehra ve Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri gibi daha birçok İslam alimine göre eğer ki bir insana İslam dininin tebliğsi ulaşmamışsa veya yanlış şekilde ulaşmışsa bu kişi dinen sorumlu değildir, mesul tutulamaz ve cennet ehli olmuş olur. İsra suresi on beşinci ayette de dediği gibi biz bir peygamber göndermedikçe hiç kimseye azap edecek değiliz. Hatta İmam Gazali Hazretleri bu meseleyi Faysalü't Tefrika isimli kitabında tasnif ederek daha ayrıntılı bir şekilde izah ediyor. Tebliğ İnsanlar temelde dört sınıfa ayrılıyorlar. bir. Tebliğ kendisine doğru şekilde ulaşmış ve iman etmiş olan kişi cennete gider. iki. Tebliğ doğru bir şekilde ulaşmış ve özgür iradesiyle inkar etmiş olan kişi cehenneme gider. üç. Tebliğ kendisine hiç ulaşmamış olan kişi ehli fetrettir, cennete gider. dört. Tebliğ kendisine yanlış olarak ulaşmış olan kişi gene ehli fetrettir, kendisine tebliğ hiç ulaşmamış hükmündedir ve cennete gider. Yani Müslüman olmayan herkes cehenneme gider diyemeyiz. Çünkü onların ehli fetret olma ihtimalleri var. Aslında diğer bir doğru bilinen yanlış da iman ettim diyen birisinin eninde sonunda cennete gideceğidir. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki inkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün başkadır. Ona iman etmek Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi o Halik'i sıfatlarıyla, isimleriyle, umum kainatın şehadetine istinaden kalben tasdik etmek ve elçileriyle gönderdiği emirleri tanımak ve günah ve emre muhalefet ettiği vakit kalben tövbe ve nedamet etmek iledir. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak o imandan hissesi olmadığına delildir diyor. Yani her iman ettim diyen imanla kabre giremiyor. Sekerat dediğimiz şeytanın sana tüm gücüyle hücum ettiği o son anda imanını kurtarabilirsen, eğer ki imanla kabre girebilirsen cennete gideceksin. O zaman imanın derecesi fark etmez. İster zerre kadar bir imanın olmuş olsun, ister dağlar kadar bir imanın olsun. Hatta günahların ağır basıp önce cehenneme gitsen bile eninde sonunda cennete gideceksin. Asıl mesele iman ettim demek değil. Asıl mesele imanla kabre girebilmek. Mesela bir araba yüz kilometrelik bir yolun doksan beş kilometresine düzgünce gidip son beş kilometresinde şarampole yuvarlanabilir. İşte bu yüzden iman bir sonuç meselesidir. Burada da Bediüzzaman Hazretleri bize çok güzel bir kıyas noktası veriyor. Günahlara rahatça girip vicdanı rahatsız olmuyorsa bu kişinin imanının nedenli zayıf olduğunu gösterir. Ve güçlü olmayan bir iman sekeratta şeytanın hücumlara karşı dayanamaz. Kendi hayatına baktığında daha iman etmek için getirdiğin kelime-i şehadetin bile ne anlama geldiğini bilmiyorsan, iman ettiğin Allah'ın, iman ettiğin ahiretin varlığına deliller getiremiyorsan, hayatında olması gerekenler yok. Namaz, zekat, oruç gibi ama olmaması gerekenler varsa yalan, gıybet, zina, kul hakkı gibi belki de bu iman ettim demen imanla kabre girmene yeterli olmayacaktır. Ve Bediüzzaman Hazretleri iman ve amel ilişkisine dikkat çekerek imansız İslamiyet sebebi necat olmadığı gibi İslamiyetsiz iman da medarı necat olamaz diyor. Tüm bu anlattıklarımız ışığında soruyu şu şekilde toparlayacak olursak. Kişiye tebliğ doğru şekilde ulaşmış ve kişi bunu özgür iradesiyle reddetmiş ama insanlara çok iyilik yapan birisi cennete gidebilir mi? Arkadaşlar kesinlikle hayır. Böyle bir kişi asla cennete gidemez. Bu sadece İslamiyet'in görüşü de değil. Ahiret inancı olan tüm dinlerde iman etmek cennete gitmek için olmazsa olmaz mutlak şarttır. Allah bizlerden önce hümanist olmamızı değil, ona kul olmamızı istiyor. Cennete girmek için hümanizmi değil, imanı şart koşmuş. İman etmek kişinin bütün amellerinin kabul edilmesinin mutlak şartıdır. İnsanın hayat boyu yaptığı iyilikleri sıfır rakamına, imanı ise bir rakamına benzetebiliriz. Yüzlerce sıfır rakamı birleşse hiçbir değer ifade etmez.
Tek başına bir rakamı bile bu sıfırlardan fazladır. Ama eğer o sıfır rakamları bir rakamından sonra gelirse o zaman çok büyük bir değer ifade eder. Aynen bunun gibi de insanın iyilikleri, hayır ve hasenatı da o kişi iman etmedikçe ahiretteki azaptan kurtuluşu noktasında hiçbir değer ifade etmez. Bununla birlikte kişi iman etmişse o sıfırların her birisi kişinin değerini katlar ve arttırır. Bu meseleyi şöyle bir örnekle de anlayabiliriz. Mesela Edison elektrikle çalışan ampulü icat etmesiyle insanlığa çok büyük bir iyilik yapmıştır. Fakat Edison Türkiye'ye gelmek istese ama pasaportu olmasa onu sınır kapısından içeriye alırlar mı? Elbette almazlar. Ama askerlere ısrar etse, insanlığa faydalı buluşlarından bahsetse, yaptığı iyiliklerini anlatsa şimdi alırlar mı? Gene almazlar. Şimdi aynı bunun gibi de cennet iman edenlerin yurdudur. Pasaportu da imandır. Edison daha pasaportsuz bir şekilde Türkiye'ye bile giremezken cennete nasıl girebilir? Eğer ki cennete girmenin şartı iman değil de insaniyete hizmet olmuş olsaydı o zaman da koyunların, ineklerin, arıların Cennetül Firdevs'te olmaları lazımdı. Çünkü ömürleri boyunca etinden sütüne, derisinden boynuzuna insanlığa hizmet ediyorlar. Zaten bunların yanı sıra cennet amellerin karşılığı değil, Allah'ın fazlıyledir. Amelsiz cennete giden olur belki ama imansız cennete giden hiç kimse yoktur. Peki o ateistlerin iyilikleri ne olacak derseniz elbette ki Allah onları zayi etmez. Allah Zilzal suresinde kim zerre kadar iyilik yapmışsa onun karşılığını görecektir. Her kim de zerre kadar bir kötülük işlerse onun karşılığını görecektir diyor. Ve Necm suresinde de insan için ancak çalıştığı kadarının karşılığı vardır diyor. Yani mümin yaptığı iyiliğin karşılığını hem dünyada hem de ahirette alır. Kafir ise yaptığı iyiliğin karşılığını hem dünyada hem de cehennemde alır. İmansız bir insanın yaptığı iyiliğin karşılığında Allah ona bu dünyada sağlık vermesiyle, rızık vermesiyle, zenginlik vermesiyle, şöhret vermesiyle verdiği gibi cehennemde de azabını azaltarak verebilir. Kafirlere ahirette verilecek ceza her ne kadar ebedilik bakımından, sonsuz olması bakımından eşitse de derece bakımından eşit değildir. Elbette ki yedi katlı cehennemde zalim dinsiz de mazlum dinsiz, sürekli kötülük yapan bir dinsiz de iyiliksever bir dinsiz, cimri dinsiz de cömert dinsiz aynı şekilde aynı derecelerde azap görmeyecekler. Mesela ikisi de Efendimizin amcaları olan ve ikisi de imansız olarak ölen Ebu Leheb'le Ebu Talip arasında iyilik farkı olduğu için Efendimiz Ebu Leheb'in cehennemin en şiddetli azaplarına maruz kalacağını, Ebu Talib'in ise cehennemdeki en hafif azaba maruz kalacağını haber veriyor. Bediüzzaman Hazretleri de Ebu Talip için cehenneme gitse de yine cehennem içinde bir nevi hususi cenneti onun hasenatına mükafaten halk edebilir. Kışta bazı yerde baharı halk ettiği ve zindanda uyku vasıtasıyla bazı adamları zindanı saraya çevirdiği gibi hususi cehennemi hususi bir nevi cennete çevirebilir diyerek cehennemde bile olsa yaptığı iyiliklerinin karşılığını Allah tarafından alacağını söylüyor.
Diğer bir mesele de iyilik yapan ateist derken önce bizim hakiki iyiliğin nereden geldiğine bir bakmamız lazım. Mesela elimde bir ayna tuttuğumu düşünün ve bu ayna güneşten aldığı ışığı karanlık bir yere yansıtıp aydınlatıyorsun. Peki bu aynanın kendisi o karanlık yeri ben aydınlatıyorum, görünen tüm bu ışık bendendir dese sizce bu mantıklı olur mu? Aynı bu ışık örneğindeki gibi de insan sonradan yaratıldığı için onda gözüken her şey kendiliğinden değil, ona Allah tarafından sonradan takılan şeylerdir. Hayat, ilim, şefkat, merhamet, yardım hissi, cömertlik, ikram, ihsan gibi ve hakeza. Aslında durum hakikatte böyleyken bir insan çıkıp tüm bu iyilikleri ben yapıyorum dese aslında o iyiliği gasp etmiş olur. Veya bir padişah düşünelim. Bu padişah hizmetkarına bin altın verip bu altınları fakir köylere götürüp dağıtmasını istiyor. Bu hizmetkar da götürüp altınları fakirlere dağıttıktan sonra bu iyiliği size ben yapıyorum, sizlere ben yardım ettim dese sizce de bu çok saçma olmaz mı? Aslında hakikatte bu iyilik padişaha aittir. Çünkü padişah o altınları vermeseydi o hizmetkar bu iyiliği yapamazdı. Ama o hizmetkar olmasa da padişah başka bir hizmetkarıyla gene o iyiliği yapabilirdi. Veyahut bu hizmetkar padişahın ona verdiği bu altınları yardıma muhtaç köylere götürmeyip meyhaneye gitse ve içkiye, kumara harcasa bu sefer bu kötülük kime ait olmuş olur? Padişaha mı, hizmetkara mı? Elbette ki hizmetkara. İşte bu yüzden Allah Nisa suresinde sana her ne iyilik gelirse Allah'tandır, sana her ne kötülük dokunursa da kendindendir diyor. Fakat elbette iyilik yapan kişi kötülüğü seçme şansı varken iyiliği tercih etmesinden dolayı insanın da binde bir suni bir hissesi vardır. Zaten Allah da ona hem dünyada hem de ahirette karşılığını fazlasıyla veriyor. Bir de bu soruda şöyle ince bir nüans var. Soruyu soran kişi soruyu manipüle ederek soruyor. Yani aslında çok büyük olan bir şeyi çok küçük ve değersizmiş gibi gösterip alçaltıp öyle soruyor. Çünkü kainattaki en büyük şey, en yüksek hakikat imandır. Aynı zamanda bir insanın bu dünyada işleyebileceği en büyük kötülük, en büyük suç, en büyük günah da Allah'ı inkar etmektir. Yani bu adam şunu derken ya ne kadar iyilik yapsa da altı üstü bir Allah'ı inkar etti diye cehenneme mi gidecek? Ya senin altı üstü dediğin şey zaten bir kişinin dünyada işleyebileceği en büyük günah. O yüzden soruyu bu tarz manipülelerden temizlediysek olaya şu açıdan bakabiliriz. Mesela otuz beş bin kişilik insan kapasitesi olan Burj Khalifa binasının başından sonuna kadar dinamit döşendiğini düşünelim. O bombalar da senin elinin altındaki bir düğmeye bağlanmış olsun. Sen sadece bir iki saniyelik bir hareketle parmağını kaldırıp indirsen ve o düğmeye bassan. Ardından binadaki dinamitler patladı ve bina infilak etti ve binlerce insan öldü. Seni de aldılar, mahkemeye çıkardılar. Hakim de sana en ağırlaştırılmışından müebbet hapis verdi. Sen bu durum karşısında hakime desen ya hakim bey ben ne yaptım ki bana bu kadar büyük bir ceza veriyorsun? Alt tarafı parmağımı kaldırdım ve indirdim desen hakim sana ne der? Sen iki saniyede yaptım diyorsun ama ceza zamana değil suça kesilir. Veya sen alt tarafı bir parmak hareketi yaptım diyorsun ama ceza fiiliyata değil neticeye kesilir. Aynı bu örnekteki gibi de İsra suresi kırk dördüncü ayette diyor ki onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir şey yoktur. Yani Kainattaki bütün mevcudat, bütün mahlukat Allah'a karşı ibadetlerini, tesbihlerini, şükürlerini yerine getirirken sen Allah'ı inkar ederek bütün mevcudatın Allah'a karşı yaptıkları ibadetleri, hamdleri, tesbihleri, takdislerin hepsini inkar etmiş oluyorsun. Aynı zamanda bütün mevcudat ve kainat Allah tarafından sana okuman için gönderilen bir kitap, bir mektup hükmündeyken sen Allah'ı inkar ederek ne manayı ifade eden kitabı, mektubu? Hayır, sizler manasız birer paçavrasınız diyerek onları taciz ve tahkir etmiş oluyorsun. Şu anki hukuk sistemimizde bile bir insana kavlen, sözlü bir şekilde hakaret etmek beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddesine göre üç aydan iki yıla kadar hapis cezasıdır. Şimdi aynı şekilde de sen bütün mevcudata karşı bu zulmü işlediğin için elbette ki cehennem gibi bir azaba müstahak oluyorsun. Çünkü hem zulmün sonsuz hem de davacın vesselam.